Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Ben de yayını paylaşıp geliyorum. Sizlerden ricam, sizler de paylaşıp paylaşırsanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Bakın şu anda sekiz arkadaşım var. dört arkadaşım var. Arkadaşlar şu parmak var ya, şu parmak bir beğeni bıraksın sizlere ricam. Ses yok mu? Ses nasıl? Şu anda ses nasıl arkadaşlar? Evet, biraz daha arttırdım. Ses alalım arkadaşlar. Ses nasıl? Heh. Şimdi arkadaşlar biraz şu laptopun altına şey almadığım için biraz laptop ısındığı zaman havalar da çok sıcak. Bundan dolayı biraz şey yapıyor. Bilgisayar ses yapıyor. Sizler de rahatsız olmayın diye ben de sesi biraz kısmak zorunda kalıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Ee, ben hemen şu yayını paylaşıyorum. Geliyorum. Bir dakika.
Evet, hisselerin hepsini değerlendireceğiz inşallah arkadaşlar. Hepsine bakmaya çalışacağım. Evet, yazıları şuradan kontrol edeyim. Evet, bu arada keyifler nasıl arkadaşlar? Güzel bir kapanış yaptık Cuma günü. Cuma günü güzel bir kapanış yaptık. Özellikle endeks altı bin yüz on sekiz üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntımız olmaz. Ve ne dedik? Özellikle endekste bu seviyelerde dikkat edilecek şu seviyeyi biliyorsunuz. Daha önce e, videolarımı izlemişsinizdir mutlaka. altı bin yüz on sekiz üzerinde altı bin üç yüz yetmiş ikiye kadar bir potansiyelin olduğunu söylemiştim. Ve bunun üstünde de yani sene sonuna kadar endeksin e, dokuz bin on binlere kadar gitmesini düşünüyorum. Tabi diyeceksiniz ki ne, aşağıda gap boşlukları var. E, biz o yüzden özellikle dikkat edeceğimiz seviyeler var tabi. Özellikle bu seviyenin altında arkadaşlar, tamam mı? Hani gelir mi gelmez mi bunu şu anda net bir şey diyemem ama aşağıdaki gap boşlukları önümüzdeki günlerde tabi bizim için sıkıntı, sıkıntı olacak. Ama hatırlayacak olursanız ben bundan iki ay önce özellikle Süleyman Soylu'dan sonra, o konuşmasından sonra Borsa İstanbul son düşüşünü yapmıştır. Seçimden sonra düşecek dedim. Ve ardından yükselişin başlayacağını söyledim. Aynı şekilde Aralık ayında dedim ki ne? Borsa İstanbul satış yiyecek, bilançoları iyi gelse de düşme ihtimali var. Çünkü siyasi olarak bize bir sinyal gelmişti. Ne sinyali? Özellikle bakanlarımız bize bir sinyal vermişti. Artık isimlerini telaffuz etmeye gerek yok. İzleyen biliyor. Bunlar bize bir sinyal vermişti borsanın düşeceğini. Ve şimdi diyorum ki arkadaşlar, yıl sonuna kadar güzel paralar kazanma ihtimaliniz var. Kısa vadeli düzeltme de yapsa siz eğer sabırlı olursanız gerçek anlamda para kazanabilirsiniz. Ama sabırlı olmazsanız, alım satım yapmaya çalışırsanız, tekniği bilmiyorsanız, satıp da yerine koymasını bilmiyorsanız bakar kalırsınız. Evet. Şimdi ortalama altı bin yüz on sekiz üzerinde altı bin üç yüz yetmiş iki, altı bin dört yüz otuz beşe kadar endekste potansiyelimiz var arkadaşlar. altı bin yüz on sekiz altında dikkat edeceğimiz seviyeler özellikle Fibonacci rakamı beş bin dokuz yüz seksen yedi ve özellikle beş bin sekiz yüz doksan sekiz. Ha, bunların üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı olmaz. Şuranın altındaki kapanışlarda ise belki kabaca beş bin yedi yüz otuzlara kadar belki bir düzeltme o zaman izleriz. Buranın üstünde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Tabi sadece burada trendlere göre, Fibonacci'ye göre konuşmak mı lazım? Hayır tabii ki. Burada önemli bir nokta daha var arkadaşlar. Bu seviyede ortalamalar seviyesi. Bakın özellikle sekiz günlük kırmızı ortalamanın üstünde, yirmi bir günlük ortalamanın üstünde herhangi bir sıkıntı yok. Bu da baktığım zaman hemen hemen sekiz günlük ortalamamız beş bin dokuz yüz elli. Yani beş bin dokuz yüz üzerinde kaldığı sürece endekste yön yukarıdır. Kesinlikle panik işlem yapmayın. Ha, bu saatten sonra alacağınız hisseleri de biraz dikkatli etmeniz lazım. Özellikle Telegram gruplarında yüksek takipçisi olanlara dikkat etmek lazım. Bu insanların başarısını takip edin. Çünkü niye? Mal kitleme potansiyeli de olan çok gruplar var. O yüzden bazı hisseler zirve görmüştür. Sizlere mal aldırmaya çalışırlar. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Yukarı giderken kademeli satıyorsunuz. Aynı şekilde düştüğü zaman kademeli toplarsanız hiçbir zaman üzülmezsiniz. Küçük yatırımcılar maalesef sabırsızlıktan ve kademeli işlem yapmadığı için kaybediyor. Evet, son kez gelen arkadaşlarımıza bir bakalım. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımız varsa kanala abone olup beğeni yapsın. Arkadaşlar sizden ricam, bakın dokuz kişiyiz, bir şuna beğeni bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Buna ihtiyacım var. Bu arada Kemal abi hoş geldin. Evet, Kemal abim de e, Kemal abiye soru sorabilirsiniz. Kemal abim kendisi otuz senedir borsayı takip eder. E, şirketler hakkında çok bilgisi vardır. Soru sormak isteyen Kemal abiye bilgi alabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım. Yayın yine geriden kalmış. Şuradan takip ediyorum. Bir saniye. Şimdi en baştan yukarı gitmemek olmaz arkadaşlar. Çünkü yayına gelip giden oldu. Ee, en son Perkap sorulmuş. Eğer yayını izleyen arkadaşım varsa tekrar yazsın, bakacağım arkadaşlar. Çünkü gelip giden çok oluyor. Ben burada kendimi yoruyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Perkap'tan başlayacağım. Yanlış anlaşılmasın, herkes kaçtığı için yapıyorum bunu. En son kim yazmışsa ondan başlayacağım.
Tabi hepinizin hissesine bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Perkap düşeni kırdı. Şu anda herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel arkadaşlar. Tamam mı? Ortalamaların üstünde. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben şahsi fikrim bu arkadaş otuz üç bantlarında geçerse otuz beş altmış altıyı göreceğini düşünüyorum. Tamam mı? otuz beş altmış altı. Yani şu anda gayet güçlü. Ama eğer endekste bir düzeltme gelecek olursa maalesef o zaman bir onay almak isteyebilir mi? Bir onay almak isteyebilir mi? yirmi yedi elliden olabilir. Ama önemli olan ne arkadaşlar? Burada aslında Perkap'taki iki yüz günlük ortalamamız geçildikten sonra yirmi dokuz on sekiz seviyesi iki yüz günlük ortalama kırıldıktan sonra aslında ve şuradaki direnç, majör direnç, yükseliş direnci kırıldıktan sonra teknik anlamda artık bu hissede yükseliş beklenebilir. Herhangi bir sıkıntısı yok. otuz beş altmış altıya kadar ilk etapta izleyelim. Burası geçilirse de otuz yedi ara direnci var. kırk iki yirmi sekiz. Bakın burada çok güzel bir çalışan Fibonacci var. Ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde Tahtacı, Hiko. Hiko'ya da bir sözüm var aslında. Hiko dedim ki ne yirmi dokuzun üzerinde kapanış yaparsa ben ona kargoyla gofret göndereceğim. Yani öyle bir teklif gelirse, Hiko adresini verirse ben ona gofret göndereceğim. Dediğim gibi kısa vadeli şimdilik destek olarak iki yüz günlük ortalamanın yirmi dokuz yirmi iki üzerinde kaldığı sürece herhangi bir şey yok. Buranın üstünde otuz beş altmış altı kırk iki yirmi sekiz potansiyeli izlenir. Geri onay almak isterse yirmi dokuz yirmi ikinin altında yirmi yedi buçuğu izleyeceğiz arkadaşlar. Teknik anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Yön yukarı. Sadece bir onayımız var. Onaydan sonra yine dönecektir bu arkadaş. Çünkü çok güzel bir oluşum var. Uzun vadeli yatırımcı gözüyle ben arsa aldım, araba aldım diyen arkadaş zaten her türlü parasını yüz katına belki çıkartacaktır Perkap'ta. Evet, bunu çok konuştuk. Sıra A E. Evet, bu arada arkadaşlar yayını beğenirseniz sevinirim değerli dostlar. Evet. Bu arkadaşımıza baktığım zaman özellikle şurada bir gap boşluğu bırakmış. Tamam mı? Aslında sekiz günlük ortalamanın üstünde yoluna devam eder. Bak, sekiz günlük altında eğer günlük kapanış yapıyorsa düşüş nereye kadar izlenebilir?
otuz nokta elli iki. İki tane seyredeceğim destek var. otuz üç yirmi altında günlük kapanışlar otuz nokta elli iki. Tamam mı? Bu iki seviyenin üstünde kalması gayet normal. Aslında bu arkadaş sanki burada şöyle bir şey yapmak isteyecek. Tamam mı? Ondan sonra şöyle bir şey yapacak ve ondan sonra bu katlamayı yapacak gibi geliyor. Bu arkadaşa biz şöyle on beş gün, yirmi gün bir müsaade edelim. Veya da buradan şöyle direkt V yapabilir. O ayrı konu. Ben sadece teknik anlamda gördüğüm yorumları yapıyorum. Tamam mı? Şimdi bunların hepsini bir temizleyelim. Şunu da temizleyelim. Bakın yine diyorum arkadaşlar, yıl sonuna kadar bekleyen arkadaşım her türlü kazanacak. Yıl sonuna kadar. Kısa vadeli düzeltmeler olabilir çünkü endeks şişti, hisseler şişti. Özellikle bazı hisselerde çok güzel, genel anlamda çoğunda tobo formasyonu var. Bu da sanki bir sağ omuz çizecek gibi duruyor. Tamam mı? E şimdi baktığım zaman geri çekilmede destek seviyesi olarak şu seviyede izlenebilir. Çünkü altı yüz on sekiz güçlü bir rakam. Tamam mı? otuz üç seviyesi. Ve maksimum şuradaki sağ omuzu çizene kadar yirmi altı kırk sekize kadar düzeltmesi normal olur. Ondan sonra düzeltme yaptıktan sonra aa, hepiniz burada da şahit olun. Bu ise belki ortalama üç ay veya dört ay sonra bakın bir saniye şunu sileyim. Şu seviyelerden başlatır. Tamam mı? Bu hissenin dört ay sonra açık ve net söyleyeyim yetmiş beş ve seksen dört potansiyelini izlemek lazım A N'de. Dediğim gibi ya yukarı gidip otuz sekiz altmış sekiz kırk yedi yirmi sekizi görür veya en sağlıklısı şurada sağ omuz on beş gün yapıp ondan sonra gitmesi daha sağlıklı olacaktır. Taner abi bu hisse burada abi şu anda yazdığın hisse o e, adı neydi ya? Ne girişimdi? O burada çıkmıyor abi ya. Grafik tam çıkmıyor. Onun normalde toplaması beş altmış sekiz. Bunu defalarca yazdık Taner abi. beş otuz beş miydi? beş altmış beşten topla abi. Burada grafik göstermiyor onu. Eksik grafik gösteriyor. Bak görüyor musun? Bu grafik eksik. O yüzden bunu toplaması beş altmış beş abi. Ben de şimdi sildim grafikteki olanları. Bunu beş altmış beş izle abi. Edat'a bakalım.
Evet. Son kapanış mumu güzel değil. Tamam mı? Aşağıda şurada gap boşluğu bırakmış. Bu arkadaşın aslında şurada bir tobosu var. Çok güzel bir tobo çizmiş. Bu arkadaş hedefine gitmiş mi? Onu ilk önce bir bakalım. Tamam mı? Bu arkadaşın normalde bu seviyede kırılmış. Tamam mı? Tam kırılma noktasından sonra bak sert şekilde gidiyor. Ha, bu arkadaşım yine de ben sana stop seviyesi falan destek seviyesi vereyim. Tamam mı? Bu arkadaş ortalamaların üstüne gitmiş. Gap boşluğu var. İlk desteği bunun bu arkadaşın yedi altmış iki. yedi altmış ikinin altında kapanışlarda gelip burada yedi otuz altıdan onay alıp da dönebilir veya direkt hedefine gidebilir. Ama teknik anlamda bu arkadaşın hedefi on liradır. Tamam mı? Gelip onayını alır, gider veya direkt gider. Kapanış mumu güzel değil. Dönüş yapabilir. yedi altmış iki, yedi otuz altı bu noktalardan tekrardan düşüp onay aldıktan sonra on lira hedefi var. Hemen gitmesini bekleme. Bir ay sürebilir, üç ay sürebilir. Bu formasyonlar öyle hemen gerçekleşmez. Evet. Ali, Ali kardeş buradaysa Dagi'ye bakarım. Dagi'ye bakalım. Evet, şu anda Dagi güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ortalamaların üzerinde. Yani bu arkadaş altı otuz sekiz üzerinde her türlü taşınabilir. Bir kırılım gelmiş mi bir bakalım. altı otuz sekiz üzerinde her türlü taşınabilir. Asıl yükseliş nereden başlar? Bu trend kırılması lazım. Bura çok önemli. Buradan satış gelebilir mi? Buna dikkat edeceksin. Özellikle üç aşağı beş yukarı yedi elli sekizin geçilmesi lazım. Asıl yük-, yükselişin, e, devamı gelmesi için. Buradaki W hareketinde bakalım nereye kadar gitme potansiyeli var. Evet, buradaki şuradaki W'nin hareketinde yedi elli sekiz, yedi doksan dört geçildiğinde on lira hedefi var. Tamam mı? Nerenin üstüne devam edeceksin? altı otuz sekizin üstünde oyunda kal. Dagi'yi takip eden arkadaşım. altı otuz sekiz üzerinde bekle. Hiçbir şekilde satma. yedi elli sekiz kırıldıktan sonra ona kadar yolu var.
Deniz kardeşim buradaysa bir de onun hissesine bakalım. Şeker Finans. Burada mısın Deniz, bir ses ver. Buradayım diye. Bak Kemal abim çok güzel bir şey söyledi. Yatırım ortaklıklarında ekstra yüzde on vergi kesiliyor bilginize demiş. Oo, bu da tavan tavan. Bak bu çok şişmiş. Bak dikkat et. Gap boşlukları, R S I. Bak Deniz kardeşim beni iyi dinle. Bak ben teknikçi değilim. Bak tek, teknikçi değilim demişim. Pardon, düzeltiyorum. Ee, şey değilim. Bak söyleyeceğim lafı da unuttum, iyi mi? Ee, tahtacı değilim. Bak hele bugün benim dilim tutuldu ha. <laughs> Şimdi Deniz kardeş beni iyi dinle bak. Şimdi bu arkadaş teknik anlamda bak bir şey